Tam yüz gündür Ekrem Başkan içeride. Neler söyleyeceksiniz?
Ekrem Başkan içeride değil aslında. Etrafa baktığımızda hepimiz Ekrem Başkanız.
Her yerde.
Kesinlikle güçlenerek devam edeceğiz ve biz Ekrem Başkanımızı ne pahasına olursa olsun da yalnız değil, hiçbir belediye başkanımız yalnız değil. Sadece biraz sabretmemiz ve mücadele etmemiz gerekiyor. Asla pes etmeyeceğiz. Her yerde bakın, ben de bir İmamoğlu'yum, bakın.
Evet.
Ben bunu hiç çıkarmıyorum. Hiç çıkarmıyorum. Gün içinde de bu benim buramda takılı.
Bu işin sonu nereye varacak? Ne görüyorsun?
Ee, Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacağız. Tek kelimeyle. Hiç ben e, bak bakın kırk altı kırk yedi yaşındayım. Tam umudumu kaybetmiştim ben. Artık dedim biz iktidar olamayız. Ekrem Başkan geldi ve ben tekrar çocuklarıma, iki tane çocuk büyütüyorum. Atatürkçü çocuk büyütüyorum. Benim kolumda Atatürk dövmemle Atatürkçü çocuk büyütüyorum. Ee, asla hiçbir şekilde benim oğlum da burada, kızım da burada. Dediğim gibi tekrar ediyorum, Ekrem Başkan her yerde. Hepimiz Ekrem Başkanız. Ekrem Başkanı Cumhurbaşkanı yapacağız. Sadece biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Onun orada, bizim dışarıda ee, ve gün geçtikçe daha da büyüyerek devam ediyoruz biz.
Büyükşehir Belediye Başkanı için üçüne kazanmış bir adamın içeride olması tamamen siyasi bir olay. Bu işin sonu yani elinde sonu İmamoğlu içeriden alacağız. Bir seçim olacak ve ben tarihi bir farkla kazanacağını düşünüyorum. Artık Erdoğan'ın Evet, Erdoğan artık seçim kazanamayacağını düşünmüyorum.
Kazanacak.
Zaten o korkudan dolayı da kendisini bir siyasi rakip çıkarmamaya çalışıyor.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nereden geldik?
Ee, ben Kadıköy'den geldim. Sizi takip ediyorum. Gördüğümde çok sevindim. Yayıncılığınızı çok beğeniyorum. Çok objektif ve olduğu gibi yayıncılık yapıyorsunuz.
Evet. Neyse o. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Memnun oldum. Abone değilseniz abone de olun efendim kanalımıza.
Aboneyim, like ediyorum, yorum da yapıyorum. Büyük emek veriyorsunuz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Şimdi e, kendisi tutuklandığında euro otuz sekizdi. Şu an kırk altı lira oldu. Kendisinin tutuklanması e, ve tut e, ve evet e, tutuklanması ve tutuklu yargılanması ülkemizin itibarını yerle bir ediyor.
O da baskı altında.
E, kendisi C H P ile ilgili değil bu olay. Sonuçta milletin seçtiği bir aday. Ona sadece C H P'liler oy vermedi. Zafer Partililer de oy verdi, M H P de oy verdi ki yüzde elli iki ile seçildi yani bakıldığı zaman. Ben teveccüh görmüş. Şimdi e, anne kart, e, halk ekmekler, bel turlar, e, lokantalar ve kırk liraya yemek yenmesi. Yurtlar, bakın insanların yurt hakkını gasp etti şu an e, maalesef hükümet. E, o yetkiyi kaldı ama zannetmesinler ki e, gençler onlara oy verecek.
Bu iş nereye var?
Gençler her şeyi görüyor. Şimdi efendim bu bir sandık mücadelesi, bu bir rejim mücadelesi. Demokratik rejim mi yoksa otokratik rejim mi? Bu millet e, kanla almış bu hakkı ve vermez yani. Çok zor koşullarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk benim yüce atam.
Bilinçli bir bilinçli bir yurttaşın süreç nereye evrilecek? Ne görüyorsunuz?
Şimdi süreç e, tutukluların serbest bırakılması gerekiyor öncelikle. Ser, e, tutuksuz yargılanması gerekiyor bir hataları varsa.
Yine yargılansın.
Ancak yolsuzluk yapan diğer belediye başkanları, örneğin Melih Gökçek ki partisinden atıldı değil mi? Görevinden alındı, görevinden alındı.
Parsel parsel evet.
Onun da yargılanması gerekiyor. Şimdi siz Evet, şimdi siz sadece C H P'lileri yargılarsanız bu olmaz.
Dört bakan
Değil yani. Evet. Öncelikle bu tansiyonun dinmesi gerekiyor. Vatanımız için, milletimiz için bu gerginliğin dinmesi gerekiyor.
Bir de efendim Türkiye'nin birlik beraberlik olması lazım dediler. Ertesi gün diploma iptali oldu. Bir gün sonra tutuklama oldu. Yani eylem ve söylem çelişkisi yok mu? Böyle birlik olur mu yani?
Kesinlikle var. Şimdi anayasaya göre herkesin diploması, e, tapulu malı, mülkü, tapusu güvence altındadır. Bu güvenceyi insanların elinden alırsanız o zaman bizim bu e, devletin içinde yaşamamızın bir anlamı kalır mı?
İptali bu akıl
İstanbul Üniversitesi diplomasının iptal ve bir profesör de onunla beraber iptal oldu.
hem de Sorbon'da yapmış, evet.
Bu sadece kaos yaratır ve güzel ülkemize yazık olur. Hepsinin tutuksuz yargılanması lazım. Sizleri de seviyoruz. Yaptığınız yayıncılığa da helal olsun diyoruz.
Saygılar sunarım.
Şimdi e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu haksız yere yüz gündür içeride, yüz gündür içeride hak, hukuk için, adalet için kendisine rakip çıktığı için maalesef ki Sayın İmamoğlu'nu içeri alıyor ama bu bunu engelleyemeyecek, durduramayacak.
Bir gazi olarak çıkacak mı çıkmayacak mı, ne düşünüyorsunuz?
Çıkacak ve sonuna kadar da yanındayız. Ben yetmiş yaşından sonra kendim için değil, torunlarım için, ülkemin geleceği için mücadele ediyorum. Sonuna kadar da mücadele edeceğim. Benim gibi burada gençler var. Allah razı olsun. Hepsi davasına inanmış. Bu davayı takip ediyorlar. Sonuna kadar bu davanın peşinde olacaklar. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e de inanıyoruz. İnandığımız için buradayız ve sonuna kadar yanında
Özgür Başkan ve Ekrem Başkan başaracak mı sizce?
başaracak. Sadece ben bir şunu söyleyeyim. Eski genel başkanımın son, son günlerde yapmış olduğu tavırlar bir Cumhuriyet Halk Partili olarak beni çok rencide ediyor. Bir va- vatandaş olarak yapması gereken genel başkanımın yanında olması gerekiyor.
Ne yapması lazımdı?
Davaya sahip çıkması, butlan mutlan tanımıyorum deyip genel başkanım ve Cumhuriyet Halk kol kola ve bu gençlerin yanında olması gereken Sayın eski Genel Başkanı Kılıçdaroğlu kesinlikle kesinlikle burada çok kırgınım bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak, onu da bırak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak burada Cumhuriyet Halk Partisi falan değil, vatandaş olarak ülkeme sahip çıkmak için, partime sahip çıkmak için, İmamoğlu'na sahip çıkmak için buradayım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Olarak desteğe geldim. Direnişe devam ediyorum. Ben hak, hukuk, adaletçiyim.
Nereden geldiniz?
İstanbul'dan geldim.
Hangi ilçe?
Ümraniye. Burada olması gerekirken, burada güzel işler başarırken niye bu şu an tutuklanması gerektiğini hiçbir şekilde anlayabilmiş değiliz. Gereksiz nedenlerden dolayı nedenler ortaya atılmaya çalışılarak sadece böyle boş E, çırpınışlarla bu Atatürk'ün kurduğu partiyi yenemezler. Hiçbir şekilde yenemeyecekler. Gençleri yenemeyecekler. Bizim nasıl bir duruşta, nasıl bir direnişte olduğumuz aşikar. Bu böyle de devam edecek. Gençler sarayı tabii ki de yenecek. Biz iktidarın yanında değiliz, tam karşısındayız. Gerekirse de daha, daha karşısında oluruz. Bu dağ dimdik, biz bu dimdik dağa da tırmanırız, en tepede ulaşırız. Bu kadar da basit.
Teşekkür ederim.
Ekrem Başkan için her yerdesin abi. Ekrem İmamoğlu için her yerdesin. Ee, evet evet.
Bir hak, hukuk işi nerede?
Hem Ekrem İmamoğlu için hem halk vatandaş için hem hak, hukuk, adalet, eşitlik için hep meydanlardasın. İyi ki varsın. Senin hakkın ödenmez. Evet, Ekrem İmamoğlu üç buçuk aydır cezaevinde. Ekrem İmamoğlu'nu Ramazan ayında Şafak operasyonuyla gözaltına aldı abi. Şafak operasyonuyla Ramazan ayında. Ekrem İmamoğlu Türkiye'nin en büyük şehrinin belediye başkanı, iki dönemdir farkla kazanmış. Hem Binali Yıldırım, hem Murat Kurum, hem Erdoğan, hem de Artı on yedi Bakanı tarih farkla yenmiş. Bir de kendisine çirkin iftiralar atıldı. Dediler işte oyunuzu Binali Yıldırım'a mı vereceksiniz yoksa katil terörist zalim Sisi'ye mi? E kimin daha sonra Sisici olduğunu da gördük. Ayağına gitti.
Bir de on beş milyon beş yüz bin oy alarak Cumhurbaşkanı adayı olmuş. Sadece belediye başkanı değil.
Evet evet. E bir de Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, başkanının dışında bir de Cumhurbaşkanı adayı oldu. on altı milyon da e, insan oy verdi. Evet, ön seçimde.
Aslında bugün buraya üzgün geldik. Türkiye'nin yakın zamandaki Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olacak bir ismi Silivri zindanlarında olması, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ve Ekrem İmamoğlu'na oy veren vatandaş olarak beni kalpten yaralıyor. Üzgünüz. Ama bugün yüzüncü günde mücadelemize devam ediyoruz. Bugün Ekrem Başkanı Silivri zindanlarında tutsalar da onun hakkını savunmaya devam edeceğiz. Demokrasilerde çare tükenmez. Onlar bugün Genel Başkanımız Özgür Özel'in dediği gibi Ekrem Başkan'ın bir tane vesikalığına yenilecekler. Allah'tan korkmuyor, İmamoğlu'ndan korkuyor. O duruma geldi. Ekrem İmamoğlu'nu cezaevinde tutarak Ekrem İmamoğlu olmadan bir seçime girmek istiyor. Ama korkunun ecele faydası yok. Er yolu denerse denesin, Ekrem İmamoğlu on üçüncü Cumhurbaşkanımız olacak. O zindanlardan çıkartacağız. Allah'ın izniyle ilk erken seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar, Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacak.
E, şayet Erdoğan'ı sandıkta yenebilecek kişi ben olsaydım şu anda burada benim tutuklanmamın yüzüncü günü anılıyordu.
Yani seçim öncesi kendisini yüksek gösteriyor, sandıkta yeniliyor diyor C H P, AK Partiler.
Bir kere Kılıçdaroğlu'nun yüzde altmış aldığı bir anket bana gösterin buradan, ben buradan gerisin geriye evime döneyim. Bu bir. İkincisi, iki bin yirmi üç seçimlerinde bile Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir seçim anketinde birinci değildi.
A K P'liler evvela kendine şunu sorsun. Kılıçdaroğlu bile reis karşısında, reis diyorlar ya hani Tayyip Bey'e. Reis karşısında Kılıçdaroğlu gibi bir eleman, üstelik satın alınmış, sarayın kontrolünde bir eleman. Artık şu yok öyle.
Öyle demeyelim, o biraz ağır oluyor ya.
Bu son olaylar bunu bize bariz gösteriyor.
O bile yüzde kırk sekiz almışsa diyorsun.
Heh, aynen öyle. O bile yüzde kırk sekiz aldıysa bence oturup bir reislerini sorgulasınlar.
Ekrem İmamoğlu iki bin yirmi üçte aday olsa da şimdi bunlar yaşamazdık değil mi efendim?
Yaşamazdık. Belki T B M M çoğunluğu yine bizde olmayabilirdi. Ama iktidar bizdeydi. iki bin on dokuz İ B B gibi olurdu.
İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı'nın içeride olması bence e, hem insanlık açısından hem dünya açısından da çok ayıp bir şey. Yani
Bir de on beş milyon beş yüz olan C H P'nin Cumhurbaşkanı da aynı zamanda.
aynı zamanda da evet bizim adayımız, Cumhurbaşkanı adayımız, ben Balıkesir'in Gönen ilçesinden, Kuvayi Milliye kentinden bu e, buraya desteklemeye geldim. İmamoğlu'na özgürlük e, çığırtkanlığını atmaya geldim.
Bunun için mi geldiniz?
Evet, bun, Gönen'den sırf bunun için buraya geldim.
Gönen'den.
İmamoğlu'na özgürlük diyoruz. Bizim için
Bu işin sonu nereye varacak efendim?
e, bu, iş, bu işin sonu bence A K P'nin sonu olur. Çünkü C H P büyük bir çınardır. C H P'nin dallarını kırabilirler ama kökünü sökemezler. O yüzden biz inanıyoruz, güveniyoruz. İmamoğlu kesinlikle Cumhurbaşkanı olacak.
Ülkenin utanç verici bir şeyidir.
He?
Ülkenin utancıdır yani. Bu
Haksız yere yatıyor.
Çıkar mı? A- kazanır mı? Aday olur.
Çıkacak, olacak adamı. Reis-i Cumhur olacak bu ülkeyi.
Umutlusunuz.
Umutluyum.
Nerede tutukladılar?
Siyasi yüzde altmış sekizle gelecek.
Rakibini tutukladı.
Efendim evet.
yüzde altmış sekiz.
Evet.
Nereden biliyorsunuz?
Ben mi?
Evet.
İlk günden beri biliyorum.
yüzde altmış sekiz.
Evet.
Tamam, kayıt altına aldık, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani hiç yakıştıramıyorum.
Yanlış.
Çok yanlış.
Çıkar mı? Kazanır mı?
Çıkar, çıkabilir de baştaki adam çıkartmaz onu.
Bakacağız. Teşekkür ederim.
Hem yasama hem yürütme hem de yargıdan da kendi adamlarını koymuştur. Ekrem, Ekrem İmamoğlu!
Nereye varacak bu işin sonu?
Şunu demek istiyorum. Erdoğan şu an tüm siyasi rakiplerini, Ekrem İmamoğlu'nu, Ümit Özdağ'ı ve Selahattin Demirtaş'ı içeri tıktı. Ümit Özdağ yakın zamanda çıktı ama İmamoğlu ile Demirtaş hala içeride. Siyasi rakiplerini içeri tıktı. Ve şu an ben burada on yedi yaşındaki bir Türk genci olarak arkamdaki bayrak için buradayım. Geleceğim için buradayım.
Ve şunu söylemek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti laik, sosyal, demokratik bir hukuk devletidir ve İmamoğlu inşallah en yakın zamanda cezaevinden çıkacaktır. Bunu destekliyorum.
Teşekkür ederim.
İyi
Selam olsun Tekirdağ. Ee, Ekrem İmamoğlu yüz gündür içeride. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi haksızlık olduğunu düşünüyorum. Benim babamın adı da Ekrem. on beş yaşımda öldü. Ee, yani haksızlık yani. Çıkar sonuna kadar onu oradan alacağım. Onu oradan alacağım.
Başkan olacak.
Son nefesime kadar onu alacağım oradan.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne istersiniz?
Ee, Ekrem Başkanımızın bir an önce özgürlüğüne kavuşmasını istiyoruz.
Çıkıp Cumhurbaşkanı olacağına inanıyor musunuz?
Evet, o bizim Cumhurbaşkanımızdır. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu'dur.
Teşekkür ederim.
Ya çok özletti kendini. Yani suçsuz yere girdi ya. Niye öyle oldu ki? Evet hemen çıksın ya. Niye çıkmıyor? Yani adam boş yere içeride şimdi. Ömrünün yarısı gitti.
Çok büyük bir haksızlık var burada. Yani biz o kadar üzgünüz ki ama yine de dik duruyoruz. Ee, aynı zamanda işte diğer belediye başkanlarımız için de. Tabii ki çok yanlış bir şey ya gerçekten.
İnanıyor musunuz çıkıp Cumhurbaşkanı olacağına?
Kesinlikle inancımız tam. O kadar inanıyorum ki kendimden daha çok inanıyorum buna. Çıkıp inşallah, inşallah çıkacaklar hepsi.
Ya kesinlikle tamamen korkudan atılmış Cumhurbaşkanı olacağı için, evet, çünkü çok güçlü. Halk da onun arkasında. Onun Cumhurbaşkanı olacağına inanıyoruz. Baştakiler de bunun zaten korkusundan onu içeri attılar. Eminim ki çıkacak ve özgür günler bize çok yakın.
Allah onları ıslah etsin diyorum.
Çıkar mı? Cumhurbaşkanı olur mu?
Olacak, çıkacak. Korkudan, korkularından ne hukuk tanıyorlar, ne adalet tanıyorlar, ne demokrasi, hiçbir şey yok. Yok. Şaşırdılar kesinlikle. Bu röportaj çıkarsa eğer herhalde beni alırlar. Buyursunlar, gelsinler, alsınlar.
Ha, gerçekten yani bu süreci anlatmak, yani tariflemek çok zor. Yani e, o kadar haksızlık, hukuksuzluk, yani iddiaların sanki kesin hükümmüş gibi sunulması, yani e, itirafçıların e, daha e, mahkeme sonuçlanmadan, ifadeleri mahkeme sürecinden geçmeden, karşı tarafın savunmaları alınmadan yandaş medyada sanki kesinleşmiş suç gibi, ki zaten orada o kadar çok şey çıktı ki, yani Ekrem İmamoğlu mesela bir e, daire rüşvet aldı deniyor. Ya orada kapora para e, sanki dairenin fiyatıymış gibi söyleniyor. O daire için kamu bankasından kredi kullanmış.
Ya tabii burada e, biliyorlar ki Ekrem İmamoğlu işte İstanbul'da yirmi beş yıl sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yenecek bir kişi olarak karşına, karşısına çıkıyor.
Şimdi ben e, on iki Eylül'ü yaşadım. on iki Mart'ı yaşattım. Faşizmin en koyu olduğu dönemlerde e, e, mücadelenin içerisindeydik ama hiçbir dönem, hiçbir dönem bu kadar ceberrut, bu kadar e, faşist bir saldırıya maruz kalmamıştı.
E diyorlar ki dört yüz doksan yedi milyar bütçesi olan belediyede beş yüz altmış milyar para götürmüşler diyorlar.
Böyle bir şey yok. Ben geçen dönem belediye meclis üyesiydim.
Ekrem Başkan şöyle söyleyeyim, vizyoner biri, hırslı biri, lider özelliği olan biri, bir kere çok çalışkan.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, Ronaldo Messi derseniz Messi yetenekli, Ronaldo çok çalışkan. Bence biraz Ronaldo e, yani her yerden gol atabilir. Futbol terimiyle konuşursak. Özgür Başkan'a çok karşı çıktım, Sayın Genel Başkan'a. Kendisine de burada söylemiştim. Ama bu süreci çok iyi götürüyor.
Evet, ya çıkarsa kesin kazanacağı için bırakmıyorlar.
Erdoğan orada durduğu sürece karşısında rakip olarak gördüğü herkese aynı muamele yapacaktır. Şunu zannetmiyorum.
Bırakmaz.
Hayatta kendisine rakip olduğu sürece. Ama bunu yıkabilecek tek şey var. Tek şey var. Biz bu meydanları doldurursak, biz inanırsak, biz her zaman burada olursak, arkasında olursak, gençler burada olursa, burayı doldurursak, burayı binlerle, milyonlara doldurursak, evde rahatından vazgeçmeyenleri, buna inanıp bu değerleri savunan insanları bu meydanlara toplarsak, işte o zaman bir şeyleri değiştiririz. Televizyondan izlemek yerine burada olmaları gerekiyor. Yoksa bu düzen, evet bu düzen yıkılmaz yoksa.